Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Haydut'u e, Yaman'la beraber çiftlik dışına çıkarttım. Artık uzaklaşsa da e, beni gezdirse de gideceğim. Az hayvan iyice bir hotlasın, zıplasın, yorulsun. Ama lan haydut baba. Hop benim benim oğlum lan. Bakın arkadaşlar. Normalde bir şey kıskanmasalar kolay kolay doğuşmuyorlar. Şimdi iyiler yani. Geçen kavga etmişlerdi biliyorsunuz bunlar. Babaş. Haydut babaş. Baba baba baba. <laughs> Yavaş git lan yavaş. Hayvanı korkuttun dürzü. Geçen e, işte Facebook'ta karşıma çıktı arkadaşlar. Aynı haydutun küçüklüğü. Aynı yani. Siz de izlediniz zaten. Kısa videolara paylaşmıştım. Aynısı yani. <laughs> Vay bak. Yaman'ın yanına gidiyor. Şimdi öğlenin sıcağı arkadaşlar. Keçiler içeride yatıyorlar. Bunlar dedim tur attırayım. Arkadaşlar o ipi bağlama diyen arkadaşlarımız oluyor ama arkadaşlar şimdilik idareten üstüne duruyor, ne olur ne olmaz. Yani kaçma gibi bir olaya girişiyor. Yani uzaklaşma, uzaklaşıyor. O yüzden yakalamakta sıkıntı çekiyorum. O ufak ipten bir şey olmaz yani arkadaşlar. Haydut. Babaş ne öyle? <laughs> Babaş, babaş, babaş.
Aferin lan sana. Şu anda deneme testleri yapıyorum arkadaşlar. Yanımdan uza- uzaklaşacak mı, gidecek mi, gitmeyecek mi? Bunlar da önemli şeyler arkadaşlar. Biz yoruluyoruz yani. Siz orada e, sadece izliyorsunuz ama biz bunların her derdiyle uğraşıyoruz. Uzaklaşacak mı, uzaklaşmayacak mı? E, ne gibi huyları var? E, uzaklaşması bizi yorması açısına e, şeyine geliyor arkadaşlar. E, yoruyor yani bizi. E, ya boş işler yani arkadaşlar. Yani buraya çıkartmışsın köpeğe. Bu köpek, ben devamlı söylüyorum ya. Ya köpek yanımda gelecek. Ha etrafa yine gider gelir ama örnek veriyorum işte. Geçen bir Mustafa ile kızmıştık. Ee, yüzde yüz ondan oldu herhalde. Aldı başını aşağı doğru gidiyor misal. Yani ondan mı uğraşayım şimdi, ben burada keçim dışarıda olmuş olsa ben bunun peşine gidemem. Yani şimdi keçi, keçi içeride yatıyor da şimdi, şimdi bunun peşine dolanıyorum. Ama keçi dışarıda olduğunda ben bunu gözleyemem yani. E, misal Yaman, Hay, Kurtban, Bozo, misal e, Pusat e, gitseler de geri geliyorlar yani. Onların gözüm arkada kalmıyor. Şimdi bunda biraz gözüm arkada kalıyor işte. Ne yapıyor, ne ediyor, tam huyu ne, ne değildir. Bunları çözmek lazım. Bakın şu anda hızlı bir şekilde aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Takip edeceğim. Ee, daha aşağı doğru giderse bildiğiniz koşacağım peşinden arkadaşlar. Yorulacağız yani. İnşallah gitmez. Şimdi şuralarda bekliyor arkadaşlar. Ya, Yaman'ı da mahsus bilerekten tuttum ki e, gitmeyeceğini anlasın diye. Bu tarafa gelsin diye. Şimdi diyorum ya işte arkadaşlar, şimdi keçim dışarıda olsa ben bunun peşine mi koşayım, onu mu yakalayayım, keçiye mi bakayım? Sıkıntı yani. Şimdi tekrardan çiftliğe doğru indirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım uşak. Aferin benim oğluma lan. Hadi mam, hadi mam aşağı. Aferin benim aslanıma lan. Heh, Yaman buradan uzaklaşma oğlum, tamam mı? Şu dürzüyü buraya biraz alıştıralım. Evet işte böyle oğlum. Bir yere gitmek yok. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Benim yuvaya da girme. <laughs> Bak işeme oralara. Dürzü. Şimdi de yuvasına girdi arkadaşlar su içmek için. Haydut Bey. Aferin benim oğluma lan. Dürzü.
Şimdi, şimdi de çiftlikten çıkmıyorlar arkadaşlar. Kapıyı örtsem orayı darma duman ederlerdi çıkmak için. Şimdi kapı açık, her şey açık. Ben dışarıdayım. Bu girdi içeriye. <laughs>